Buyurun.
19-21 Ekim 2014 yılında tarihleri arasında Belçika'da yapılan Avrupa Gençler Ranking Şampiyonası'nda sporcumuz Muhammed Ali Kurt final oynamayı başardı. Yaklaşık 30 ülkeden 64 sporcunun katıldığı tek erkek müsabakalarında çok önemli ülkenin sporcularını yenerek finale kaldı ve finalde de Alman rakibine 3-1 yenildi. Ama bu müsabakanın şöyle bir önemi vardı. Olimpiyat puanı verdiği için sporcumuz dünya sıralamasında önemli bir yere geldi. Bizim şu anki hedefimiz Erzincan'da olimpiyatlara giden, Erzincan'ın yetiştirmiş olduğu ilk sporcuyu biz olimpiyatlara göndermek istiyoruz. Bunun da işte bazı maddi külfetleri var. Şu an Belçika'ya kulüp imkanlarıyla gitti. Ama bundan sonra da olimpiyatlara kadar, çünkü olimpiyat belli bir kota istiyor. Bu kotayı aşmak için de bol bol yurt dışı turnuvalarına gitmek lazım. Bu turnuvalara eğer istediğimiz ölçüde Erzincan'da gerekli özellikle ekonomik desteği görür gönderebilirsek, çünkü bazen kulübümüzün bütçesi yetmiyor buna. Sporcumuz istediğimiz turnuvalara giderse inşallah Erzincan'da olimpiyata giden ilk sporcu olacak. Çünkü sporcumuz gittiği son 7-8 uluslararası turnuvaların hepsinde madalya alarak döndü. Şu anda Türkiye'nin en gençlerde en yetenekli ve en başarılı sporcusu olarak görülüyor. Biz de bunu olimpiyatlarla taçlandırmak istiyoruz.
Evet, birçok turnuvaya katıldınız Avrupa'da. Dünyanın birçok yerine de gittiniz. Önemli başarılar elde ettiniz. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Çalışmalarımız iyi gidiyor. Yani hep olimpiyata yönelik çalışmalar yapıyoruz biz. Hedefimizi olimpiyat olarak belirledik. Yani bunun için de turnuvalara gitmemiz lazım. İşte gittiğimiz turnuvalarda iyi dereceler almamız lazım. Şu anda durumumuz iyi. Gittiğimiz turnuvalarda iyi başarılar alıyoruz ama daha fazla çalışmamız, daha fazla imkana ihtiyacımız var bizim. Hem antrenman yönünden hem de turnuva yönünden daha fazla turnuvalara gitmemiz lazım. Bunun için imkan sağlanması lazım. Bizim turnuvalara gitmemiz lazım. Her turnuvada yüksek maliyetler gerektiriyor. Yani uçak biletleri, kaldığımız oteller, Avrupa imkanları biraz daha ağır. Yüksek meblağlar gerekiyor. Bunun için imkanlarımız sağlanması gerekiyor. Yaptığımız spor salonlarında mesela daha yeni antrenman aletlerine ihtiyaçlarımız var. Bunların da karşılanması gerekiyor. Öncelikle beni hazırlayan Murat Hocama, Uğur Hocama buradan çok teşekkür ediyorum. Ayrıyeten kulübümüze, İl Özel İdaresi Spor Kulübü ve Gençlik Spor'a da buradan teşekkürlerimi iletiyorum.